Nursu'yla birliktesiniz arkadaşlar, merhabalar. Şimdi size Horasan'dan yapılma bir taşımızı göstereceğiz. Ayrımımızı görüyorsunuz. Bu şekilde. Bak böyle. Gördüğünüz gibi bot. Bunun anlamı ya bir eşkıya gömüsü ya da çok, nasıl söylesem size, komutan ya da çok iyi mekan sahibi olan birisinin botu taşıyacak kadar hazinesi olduğunu belirtiyor. Ha, bu Horasan'dır arkadaşlar. Horasan'da biliyorsunuz saf alkol, limon ve elma sirkesiyle patlatılıyor. Bunu açabiliriz ama bunun içinde müjde yok. Bunun içinde büyük bir ihtimalle parşömen var. Yani parşömeni bulmayalım. Bizim asıl hedefimiz şu anda bulmamız gereken yer bunun gerçek gömüsünün sahibinin gerçek yeri. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Nursu'yla tekrar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ayak izi. Ayağını bak.
Şu alan.
Şimdi gösteriyorum. Ayağını bir adım atıyorsun.
Şunu kaldıracağız.
Evet. Alta bir adım atıyorsun.
Şunu kaldıracağız. Şu alan.
Burada bu alan.
Şu alan.
Bu alanı alabiliyorsunuz.